Koronavirüs. Koronavirüs. Korona mıydı?
Covid'ti, Covid. E, e, Covid. Yok yok Covid'ti ya. Covid. Covid on dokuz muydu?
Yok yirmi dokuz. Tabii ki de on dokuz. Hatta Covid on dokuz. Covid on dokuzdu. Öyle miydi? Yok ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Nisa.
Ben Bahtiyar.
Ben Bedran.
Hmm, artık isimlerinizi düzgün getiriyorsunuz. Güzel, sevindim. Evet arkadaşlar, e, bugün gördüğünüz gibi maskelerle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu kovid on dokuz yani koronavirüs hastalığı.
Unuttunuz.
Koronavirüs hastalığı Bahtiyar.
Zaten on defa sordum soruyu ben.
E tamam da neden Covid on dokuz diyorlar?
Bahtiyar ne bileyim ben.
Niye Covid on dokuza korona on sekiz, yirmi beş, yirmi sekiz niye deniyorlar?
Ya Bahtiyar ben nereden bileyim?
Nereden bilelim?
Uzmanlar kovid on dokuz ismini vermişler.
He?
Neden kovid on dokuz deniliyor bilen varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz.
Önemlilikle on dokuz deniliyor da neden yirmi, yirmi sekiz deniliyor onu merak ediyorum.
Ay, Bahtiyar zaten beynimizin etini yiyene kadar konuşacak, soracak zaten. Evet arkadaşlar, öncelikle on dört kuralı uymalıyız. Sosyal mesafemizi korumalıyız. E siz hiç sosyal mesafeyi korumamışsınız. Biraz ayrılın benden.
Ya bu dördüncü bölüm sonunda yeni mi aklına geliyor?
<clears throat> Ya tamam, dört bölümdür aklımıza gelmemiş olabilir, bir hata ettik. Ama şimdi bir hatamızı düzeltmeliyiz. Tamam, ne olacak? Dikkat edeceğiz bundan sonra. Evet arkadaşlar, ne dedik? Sosyal mesafemizi koruyacağız. Ellerimizi sık sık yıkayacağız. Yani gerekmedikçe e, el ele tutuşmayacağız.
Ya bu Nisa, elimizi suyla yıkasak yine de hiçbir şey oluyor mu?
Heh. Ya yirmi saniye boyunca yıkasan belki de gider.
Yok suyla suyla bir şey oluyor mu?
Yo, hayır.
Bahtiyar suyla gitmiyor ki.
Yani sabunla böyle tertemiz yirmi saniye yıkaman lazım.
Şimdi ben, ben Bedran'ı kaydırağa koysam su vursam o gitmiyor mu? Mikroplar niye gitmiyor suyla?
Ya Bahtiyar.
Bak şimdi hayır. Böyle temizlik ve hijyen olmadıkça sen su vursan da gitmez ki.
Vay be, yapışkandılar öyle mi?
Hayır. Sen bak elin köpükle sabunla böyle böyle yirmi saniye boyunca köpükleyip sonra durulasan yirmi saniye, yani gider, gider o mikroplar.
Bak.
Ama sadece suyla hiçbir şey de gitmez.
Bahtiyar sabun mikropları öldürüyor işte.
Hmm.
Ya onların leşi bizim elimizde kalıyor.
Bahtiyar bak, sabun onları böyle köpüklüyoruz ya.
Hı.
Temizliyor, temizliyor, öldürüyor. Sonra bir suya vuruyoruz, elimizden gidiyorlar. Tertemiz oluyor.
Anladım.
Anladın? Heh, çok şükür.
E peki Nisa, sen diyorsun ya el mel temas etmesin.
E ama biz internetten araştırırken gördün mü oradaki haberi?
Hangi haber?
O karı koca el ele tutuşmuşlar, ceza yazmış polis. Bu ne kadar saçma bir şey.
Evet ya, bana da saçma geldi. Niye böyle bir şey yaptılar ki?
Neden saçma olsun?
Ya şimdi o karı koca gitmeyecek mi eve, sarılmayacak mı? Hoş geldi kocacığım, mah mah yapmayacak mı? Gidecek böyle e, yatağı, aynı yatakta yapmıyorlar mı bunlar?
He.
E peki evde bulaşmıyor mu virüs? İlla dışarıda mı bulaşacak?
Ama, ama bakın şimdi Sağlık Bakanlığı bir kural koymuş ve buna herkes uymak zorunda.
Evet, Bahtiyar haklı bence.
Neyse ya bu, bu koron, koronavirüs benim aklımı çok karıştırdı. Şimdi ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, şimdi konumuza geçelim. Ee, bugünkü konumuz e, Covid on dokuz dediğim gibi. E, yolda yürüyeceğiz. Önümüze gelen kişiye iki tane sorumuz olacak. Birincisi e, Covid on dokuz nedir? İkincisi neden Covid on dokuz? Covid on dokuzun çocukların üstünde etkisi neymiş? Bunu öğreneceğiz bu sayede.
Nisa, başlayalım mı?
Heh. Tamam, hadi başlayalım.
Ah, öldüm.
Koronavirüs nedir?
Ben dışarıya çıkmam.
Dışarıya çıkmamak. Peki koronavirüsün sende etkileri nelerdir? Yani böyle hayatında neleri etkiledi?
Dışarıya çıkmama. Sonra diğerlerini bilmiyorum.
Hı. Peki koronavirüs Covid on dokuz deniliyor ya. Peki neden Covid on dokuz? Biliyor musun?
Covid on dokuz nedir?
Koronavirüstür.
Peki senin hayatında neleri etkiledi?
Çalışmamı bayağı ilgili engelledi.
Başka bir şeyin var mı dışında?
Var evet. Maskesiz dışarı çıkmamı engelledi.
Peki sen neden maskesizsin?
Ben hep maskesizim. Benim maskelerim evdedir. BİM'e gittiğim için.
Peki neden Covid on dokuz?
Neden Covid on dokuz? Bu Çin'den gelen bir e, koronavirüs denen bir hastalıktır.
Hmm, peki neden on dokuz adını vermişler de yirmi yirmi bir vermemişler?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. on dokuz ne olduğunu ben de bilmiyorum ama koronavirüs bulaşıcı bir hasta olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Ama Covid on dokuz ne olduğunu bilmiyorum.
Covid on dokuz yani koronavirüs nedir?
Çin'den gelen bir hastalık.
Peki Covid on dokuz sizin hayatınıza neler etkiledi?
Dışarı çıkmamı engelledi. Oyun parkına gitmemi engelledi.
Peki Covid on ismi neden Covid on dokuz?
Bilmem.
Neden sen maske takmıyorsun?
Rahatsız oluyorum.
Allah korusun hastalık kapsan daha kötü olmaz mı?
Olur.
Ee, niye o zaman takmıyorsun?
Rahatsız oluyorum yani takamıyorum ki.
Covid on dokuz yani koronavirüs nedir?
Hastalıktır. Markete gitmemeliyiz, arabaya binmemeliyiz. Başka kadar.
Evet. Peki senin hayatına ne gibi etkiler yarattı?
Beni öldürüyor, insanları hasta ediyor.
Peki neden masken yok?
İşte olmamış ki.
Peki e, Covid on dokuzun ismi neden Covid on dokuz biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Koronavirüs nedir?
Bir tane virüstür.
Peki neden maskesizsin?
Ee, çünkü maskemi unutmuşum.
Peki neden Covid on dokuz?
Ben nereden bileyim?
Koronavirüs nedir?
Ee, hastalıktır.
Ee, peki e, Covid on dokuz sizin hayatınızdan neleri etkiledi?
Okula gitmemizi, şey, markete gitmemizi.
Neden ismi Covid on dokuz?
Bilmem ki.
Peki bu durumda nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Sokağa çıkmamıza, dışarıya çıkmamıza, evde kalmalıyız.
Covid on dokuz nedir?
Covid on dokuz bütün dünyayı altına alan bir salgın.
Covid on dokuz sizin hayatınızda neleri etkiledi?
Hayatımızda en çok etkilediği alan eğitim oldu. Eğitim alanlarında kapanmalar gibi bazı eksikler oldu.
E peki neden ismi Covid on dokuz? Biliyor musunuz?
Orasını bilmiyorum.
Covid on dokuz için neler yapmalıyız?
Maske takmalıyız, mesafeyi korumalıyız, temizliğe önem göstermeliyiz.
Covid on dokuz nedir?
Covid on dokuz Çin'de Wuhan şehrinde çıkan bir hastalık benim bildiğime göre.
Peki neden Covid on dokuz?
Yani bu bilim insanlarının koyduğu bir isim olduğu için ben nedenini bilmiyorum.
Hmm, peki Covid on dokuz e, hayatınızda ne, neleri etkiledi?
Ee, Covid on dokuz bizi eğitimimize engel oldu. Ama evden uzaktan eğitimle devam ediyoruz. Ve çok sık hava alamıyoruz. Balkonlarımıza çıkıp bah- çarşıya falan gidemiyoruz. Onlara bize engel oldu.
Aa, peki neden maskesizsiniz?
Ben şu an evimde olduğum için maske takmaya gerek duymuyorum.
Hmm, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, dışarı çıktık ve çocuklara, özellikle çocuklara e, sorular sorduk ve herkesin cevabı hemen hemen aynıydı. Malum dışarı sıcak olduğu için önümüze gelenlere sorduk ve herkesin hemen hemen cevabı aynıydı. Çocuklarda Covid on dokuzun etkisini öğrenmiş olduk ve bu sayede e, çocuklar da kendi etkilerini görmüş oldu. Biz de cidden soruyoruz ve gerçekten merak ediyoruz. Neden Covid on dokuz? Yani insanların, yani uzmanların koyduğu bir isim mi yoksa hastalıkla bir bağlantısı var mı? Yani tabii ki de hastalıkla bir bağlantısı var ama sadece bu bağlantıyı falan öğrenmek istiyoruz. Siz de özellikle de büyükler bilen varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz.
O hani bir tane çocuk vardı ya, hani ben ona sordum. Dedim koronavirüs dedi. O dedi ya bir tane virüstür. <laughs> Ne komikti değil mi? Komik değil mi? Evet, komik değil mi? Komik değil mi? Komik değil mi yani? Şimdi bu, bu anlattığım şey komik değil miydi? Değilmiş, değilmiş. Hadi neyse.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Siz de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve şu sol üst köşedeki linke tıklayarak üç YouTuber kanalına da abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.